Kanlı Göl, Hitit Savaşçısının İntikamı. Milattan önce 1274, Kadeş yakınlarında Hitit toprakları. Güneş, Asi Nehri'nin kanlı sularına yansırken savaş alanından yükselen duman gökyüzünü karartıyordu. Büyük Kadeş Savaşı sona ermiş, Hititler ve Mısırlılar ağır kayıplar vermişti. Ancak bu savaş yalnızca orduların değil, bir adamın da kişisel intikam mücadelesinin başlangıcıydı. Hattuşa'dan gelen seçkin bir Hitit savaşçısı olan Tarku, Kadeş Savaşı'nda ailesinin katledildiğini öğrenmişti. Mısırlı paralı askerler köyünü basmış, karısını ve oğlunu öldürmüştü. Ordusuyla birlikte savaşa katılmış ama ailesini öldürenleri bulamamıştı. Şimdi tek bir amacı vardı. Onları bulup tek tek öldürmek. Kanlı yolculuk. Savaştan sonra düşman hatlarının ötesine geçerek iz sürmeye başladı. Ele geçirdiği bir Mısırlı askerden, köyünü basanların Mısır Firavunu II. Ramses'in hizmetindeki paralı askerler olduğunu öğrendi. Ancak en önemlisi bu grubun lideri olan Seth-Ra adında acımasız bir savaşçının hala hayatta olduğunu biliyordu. Seth-Ra ve adamları Kadeş'ten sonra güneye, Mısır sınırlarına doğru kaçmıştı. Tarku, onların peşinden çölü aşarak yola koyuldu. Günlerce aç susuz ilerledi, gece soğukta titredi, gündüz güneşin altında kavruldu. Ama intikam ateşi onu diri tutuyordu. İhanet ve tuzak. Tarku paralı askerlerin Nil kıyısındaki küçük bir yerleşimde saklandığını öğrendi. Ama onu bekleyen şey sadece düşmanları değildi. Hitit ordusundan eski bir dostu olan Zannu onu durdurmaya çalıştı. Kral Şuppiluliuma senin burada olduğunu öğrenirse seni idam ettirir. Biz barış yapıyoruz, sen ise savaşı devam ettirmek istiyorsun dedi Zannu. Ama Tarku'nun gözleri nefretle yanıyordu. Barış, ailemi öldürenler cezasını çekene kadar benim için yok diye haykırdı. Ancak Zannu bir casustu. O gece Seth-Ra'ya Tarku'nun geldiğini haber verdi. Tarku kaldığı yerde pusuya düşürüldü. Beş adam üzerine atladı, kollarını bağladılar ve onu Seth-Ra'nın karşısına çıkardılar. Son dövüş. Seth-Ra Tarku'ya yaklaşıp sırıttı. Senin gibiler hep gelir ama hepsi burada ölür. Ama Tarku hazırlıklıydı. Ellerini bağlayan ipi dişleriyle gevşetmişti. Bir anda zincirlerinden kurtulup en yakındaki askerin bıçağını kaptı. Vahşi bir çığlık atarak düşmanlarına saldırdı. Dövüş kısa ama kanlıydı. Seth-Ra'nın adamlarını tek tek öldürdü. Sonunda ikisi baş başa kaldı. Seth-Ra mızrağını Tarku'ya doğru fırlattı ama Tarku eğilerek kurtuldu ve hançerini Seth-Ra'nın karnına sapladı. Seth-Ra dizlerinin üzerine çöktü, kanı Nil'in sularına karıştı. Tarku onun gözlerine bakarak fısıldadı. Bu ailem için. Savaşçının intikamı alınmıştı ama ruhu huzur bulmuş muydu? Bunu sadece tanrılar bilirdi. Ve Tarku sonsuz bir yolculuğa adım attı.